Herkese merhaba arkadaşlar. Düz Kontak kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir ticaretimiz var arkadaşlar. Aracımız R C Z, Peugeot R C Z. Fakir Porsche olarak anılan bir araç. iki bin on altı. Egzoz megzoz e, biraz açık hava filtresi falan varmış. Bugün de hava soğuk. Arkadaşı birazdan arabanın içinde arayacağız. Bize yakın bir civarda oturuyormuş. Şansa bulduk. Öyle diyelim. Ee, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoya geçelim. Arkadaşı bir arayalım. Şöyle.
Alo.
Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, beyefendi ben ara- araç için aramıştım da sizi.
Evet. Buyurun.
Ee, araca bugün bakmaya gelecektik. Ee, konuştuğumuz gibi. Müsait misiniz?
Tabii. Tabii tabii buyurun gelin, ben müsaitim, bekliyorum sizi.
Ee, neredeydiniz tam olarak acaba?
Hemen Ataköy'de yedi sekizinci kısımda
Ee, evet, biliyor gibi. Bulurum, sıkıntı yok.
Heh, oranın hemen arkasındayım.
Hı? Tamam beyefendi, tamamdır. Tamamdır, teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yavaşça yola çıkalım. Zaten bir on on beş dakikalık mesafeniz var trafik olmazsa. Şöyle aynalarımızı kontrol ederek gelelim. Havalar şu an çok değişik. Yani kaç gündür arabayı daha dün yıkattım zaten. Direkt yağmur yağdı yıkattığım gün. Şöyle bir sağa doğru dönelim. Araçtan tekrar bahsetmek gerekirse araç iki bin on altı Peugeot R C Z benzinli bir altı. Ee, herhalde bunların normal beygirleri yüz elli beygir ya da yüz altmış beygir mi ne olması lazım. Bu arkadaş e, bunu açık hava filtresiyle ve iki tane egzozuyla daha da güçlendirmiş herhalde. iki yüz beygir yapmış. Zaten araca bakarız. Test sürüşüne çıkarız. Herhalde dediği taraf burada olması lazım. İnşallah yağmur yağmaz. Tek dileğim, tek temennim. Evet, terse girmiştik. Şöyle araç geliyor. Hatta yol verelim. Tersteyseniz arkadaşlar herkese bence yol verin. Hiç inatlaşmaya bile gerek yok. Her türlü haklısınız yani. Bazı şoförler terse girdiğimiz zaman böyle bilerek yapıyorlar. Böyle yavaş geliyorlar yani. Böyle bir değişik şey yaratıyorlar insanlar. Şuradan dönüyorum. Evet, arkadaşımız da burada bekliyor. Hatta arabayı siliyor herhalde. Şöyle yakınlaşma mesafesine bakalım.
Aleyküm.
Aleykümselam. İyi valla, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ olasın. Ee, araç bu.
Aracımız burada. Ee,
Araç güzel. İncelemeye başlayalım. Ee, araç iki bin on altı model değil mi?
iki bin on altı.
iki bin on altı R C Z.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada ilk defa alırsak R C Z bir araç alacağız. R C Z'ye ilk defa bakmaya geliyoruz. Ee, ilk başta bir dışını inceleyelim. Dışına bakalım. İsim neydi bu arada?
Egemen.
Araçta e, boyalı parçalar, değişen parçalar bulunuyor mu acaba?
Ya bildiğim kadarıyla ekspertiz yaptırmadık ama bildiğim kadarıyla sadece e, sol iki sol arka çamurluk ve sağ arka çamurlukta olması lazım.
Gelin isterseniz beraber bakalım. Hava gerçekten çok güzel. Yarı sahne kapakları var ayrıyetten.
Hı hı.
Ee, boya nerede var demiştiniz, anlamadım.
Çamurluklarda olması lazım.
Burada mı?
Yani arka tampon şu, şu kısımda olması lazım.
He, evet. Tamponda boya var gördüğüm kadarıyla. Tamponda sıkıntı yok. Boya olmaz.
Ya tampon zaten plastik. Yani.
Dikkatimi çeken bir şey, e, stop değişmiş herhalde.
Aynen öyle. Stop, stop değişti.
Bu değişti yoksa? Hangisi değişmiş?
Bu taraf değişti.
Bu taraf değişti.
Aynen öyle. Bu taraf değişik.
Benzin deposu burada herhalde. Jantlarımız bu arada iki yüz elli beş otuz beş on dokuz arkadaşlar. Yarış lastiği var herhalde araçta. Evet.
Aynen öyle.
Aracı bayağıdır kullanmıyorsunuz yoksa?
Kullanmıyoruz. Burada yatıyor araba.
Allah.
Zaten benzin fiyatlarını da biliyorsunuz.
Biliyoruz biliyoruz abi. Bu arada araçta ne vardı?
Hava filtresi var.
Evet. Bir de yazılım söylemiştin herhalde. Yazılım da vardı.
Aynen öyle. Yazılım var araçta. Bir de arkada e, bir tane de abartı egzozumuz var vanalı.
Onlardan da bahsettim. Ee, ben iki yüz beygir olarak tahmin ettim.
Tam olarak ben biz attırmadık yazılımı da tam olarak biz de bilmiyoruz.
Hı? He.
Biz attırmadık yazılımı.
Aracı da bayağı yanaştırmışsınız. Şöyle bir içine bakalım. Evet, aracın içi şöyle gördüğünüz gibi. Araçta e, ısıtmalı koltuklar. Ondan sonra elektrikli koltuklar. Gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar şöyle içine bir oturayım. Öyle söyleyeyim. Zaten kafam tavana direkt çarptı. Bu araba normalde herhalde üç ya da dört kişilik ama e, arkaya kimse sığmıyor bu araçta. Gördüğüm kadarıyla. Evet arkadaşlar, aracın arkası gördüğünüz gibi bir tane insan bile sığmaz yani buraya. Şöyle iki kişilik diyelim o zaman bu arabaya. Düğmeye bastığım zaman e, arkada spoiler açılıyor. Şöyle öne bakalım. Şu özelliği de göstereyim size hemen. Kapattığınız zaman şu an kapatıyorum. Cam otomatikman yukarı kalkıyor.
Sonsuz cam zaten o.
Hı hı. Arkadaşlar bismillah diyerek Peugeot'un normal araçlarına benzer bir araç ama spor bir araç. Dediğimiz gibi e, fakir Porsche olarak anılan bir araç. Gaz pedalları e, çelik, alüminyum e, kaplanmış. E, aracın e, cruise kontrolü, yanlarda direksiyonda herhangi bir düğme yok. Aracımız bu arada otomatik vites. Bunların manueli oluyor ama otomatik vites tercih ediyor genellikle. E, aracın kaputuna bakalım istersen, kaput altına.
Bakalım.
Şuradan açılıyor herhalde gördüğüm kadarıyla.
Aynen.
Motoru dışından temizleyeyim. Açık hava filtresinin e, yararları araca ekstra bir güç katıyor. Ekstra egzoz varsa ses yapıyor. Güzel e, olanaklar sağlıyor.
Aynen öyle.
E, şuraya baktığımız zaman farların ikisi de tamir edilmiş gibi gözüküyor. Evet, şöyle macunlanmış buralar. İşlem var gibi duruyor. Şöyle.
Evet, burada bir işlem var. Aracı ilk defa incelediğim için tam olarak bilmiyorum. Far bağlantısı herhalde burada oluyor. Far da arkadaşlar aynı şekilde macunlanmış. Direkt tampon.
Bunda çam-, ön tarafta çamurluk yok zaten. Direkt
Ha, araçta arkadaşlar çamurluk yok, pardon.
e, ön tarafta tampon.
<laughs> Kaputla birlikte açılıyor, doğru. Aracın tamponu değişmiş. Farları onarılmış. Herhalde değişmiş. Gördüğüm kadarıyla.
Aynen öyle.
Araç biraz arkadaşlar ya, basık yere e, coilover mı var yoksa soğuk pres falan mı var?
Yok, direkt
Ne? Bakayım şöyle. Bey, aracın e, aynaları otomatik kapanıyor mu?
otomatik kapanıyor kendiliğinden.
Çok güzel. E, şöyle yatay oval bir camımız var. Şöyle kaputu da maşallah. Çok güzel ses geliyor. Şöyle kapatalım. Bakalım araca. Vallahi arkadaşlar tam beş dakikadır arabanın içine nasıl binebiliriz diye düşünüyoruz. Siz bu videoları kolay çekiliyor zannediyorsunuz ama çekilmiyor. Aracın içindeyiz. Araç benzinli. Bismillahirrahmanirrahim. Park sensörü bulunuyor arkadaşlar.
Aynen öyle.
Egemen'e sordum. Egzoz kapalı dedi bana ama bayağı ses geliyor. Şu an duyuyorsanız belki. Tavan mesafesi çok yakın arkadaşlar. Gerçekten araç yani iki kişi bile bunalır yani, öyle diyeyim. Uzun yol arabası demeyelim buna. Biraz genç arabası diyelim o zaman.
Yok. Aynen, iki kişi, iki kişilik araba, iki kişiden fazla kişi binemez.
Hı hı.
Arkada da zaten nefes alamaz büyük ihtimal.
Aynen. Kaç bin kilometrede acaba?
Aracımız yüz otuz altı binde şu anda.
yüz otuz altı binde. Çok güzel.
Aynen öyle.
Yağ bakım falan yaptınız mı?
Hepsi yeni yapıldı ya, bakımı falan.
Çok güzel.
Onlar yapıldı.
Ha, bu arada gözüme bir şey çarptı arkadaşlar. R C Z olmasına rağmen araçta e, önde bir saat var. Gerçekten güzel bir detay. E, bu arada Peugeot'da ben ilk defa saat gördüm ortada. O da R C Z'de var. Zaten yüksek model araca iki bin on altı daha yeni diyelim.
Aynen öyle. Sadece bunlar. Aynen öyle. Sadece bunlar.
iki yüz elli kadran e, sekiz bin devir var. E, siyah tavan kaplaması var. Çok güzel. Çok beğendim. Açabildiğimiz bir ayna var. Yani genç, genç diyelim. Genç arabası diyelim. E, biz de zaten biliyorsunuz e, bahsettik zaten size, YouTube videosu çekiyoruz.
Hı hı.
E, ticaret ile uğraşıyoruz. O yüzden almak istiyoruz biz de.
Doğru. Bu arada arkanın şeyi de buradan.
Arka spoiler, onu gösteririz.
Açılıyor spoiler'da.
Çok güzel. Alkantara bir kaplama var. Da aynı şekilde dikişler falan var. Kendi ana arabamızın anahtarını aldık herhalde. Bakayım. Şöyle, evet. Bugün e, on Ocak Çarşamba. <laughs> Tarihe anım vardı. Tarih herhalde eski. <laughs> Egemen bu arada bizi çok güzel bir yere getirdi gerçekten. Fazla burada yol mu burası?
Aynen öyle, burası yok.
Gerçekten güzel bir yol arkadaşlar. Egzozu deneyebileceğimiz en iyi yol değil mi sence?
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, aracı sonunda müsait bir yere çekebildik. Egzozları açık. Hava filtresi var dediğimiz gibi. İki egzozun da dumanı üstünde tutuyor. Ben de size bir özelliğini daha göstereyim. Şu spoiler'ı açıp hemen geliyorum. Şöyle de bir araç anahtarı gibi bir şey var. Ministry yazıyor. Bu araç anahtarı değil arkadaşlar. Bu egzozu açıp kapanan bir anahtar. Şöyle bastığım zaman zaten egzozun sesi otomatikman değişiyor. İsterseniz bir gaz verin.
Evet arkadaşlar, bu araç da böyle bir araç. iki yüz beygir dediğimiz gibi. Aracın bir de dışından gidişini bir alalım.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aracın sesi de bu şekilde. Elimizi şöyle takalım. Egemen'den rica ettim video fikrini. Kameraman inemedi aşağı. Geldiğimiz yere geri gidiyoruz. Bu arada egzoz sesini bir dinleyelim. Hava filtresinin sesi de bambaşka bir zevkmiş arkadaşlar. Ciğerli bir araba arkadaşlar. İnşallah böyle güzel bir arabanın fiyatında anlaşırız. Aracın boyası iki buçuk üç parça boyası olması lazım. Çamurluk arıyorum, arabada çamurluk yokmuş. Kaput da birleşikmiş. Burada boya yok. E, tamponlarda boya var. Ön iki farın ayarı var. Yani tamir edilmiş farlar. Sağ stop da değişmiş. İstişaresini yapalım Egemen Bey. E, dar bir küçük bir arabanın bir de sesine bakalım.
Özel fiyatlar sizi bekliyor.
Herhalde sadece kapılarda hoparlör var bunun. Öyle olması gerekiyor.
Aynen, aynen öyle. Sadece ön kapılarda var.
Evet arkadaşlar, test sürüşümüzü de gerçekleştirdik. Geldik pazarlık aşamasına. Ee, Egemen'cim, aracı e, ne istiyoruz?
altı yüz elli altı.
Ben sana güzel bir teklif vereyim. Bize biraz yüksek gelir. E, zaten bize bir, benim düşündüğüm fiyat e, altı yüz otuz civarı.
Senin düşündüğün fiyat ne kadar? altı yüz otuza olmaz. altı yüz kırk beş diyelim. beş lira daha almayayım sizden. altı yüz otuz olmaz.
Furkan'la bir istişare yapalım o zaman.
Siz bir konuşun, bir tartışın.
Furkan'ı arayalım. Hı.
Yani dediğim gibi istediğiniz zaman araba burada zaten.
Olur. Arkadaşlar şöyle Furkan'ı arıyoruz. Çalıyor. İnşallah açacak. Furkan telefonu açmıyor arkadaşlar. Aklımızda altı yüz otuz kalsın gene. Furkan'la bir konuşayım. Bir istişare yapalım.
Ya siz gene bir konuşun ama dediğim gibi yani altı yüz otuz gibi bir rakam olmaz.
Gene biz dediğim gibi şu an telefonu açmadı. Ben de e, teklif verdim ama sana. Gene Furkan'la konuşmam lazım diye. O zaman fiyat aklımızda kalsın.
Tamamdır.
altı yüz kırk beş mi altı yüz otuz mu kalsın?
altı yüz kırk beş kalsın sizde.
altı yüz kırk beş olarak kalsın.
Hayır, siz gene siz bir konuşun.
Sıkıntı yok.
Gene
Furkan'la e, geleceğiz. Yapacak bir şey yok. Egemen'e de çok teşekkür ederiz. Hakkını helal et kardeşim.
rica ederim.
Bu soğukta e, seni de yorduk.
Helal olsun.
Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın.